Hadi başlayalım.
Hoş geldiniz efendim. Buyurun efendim, buyurun efendim. Aşkım sen çık bence dışarı, oh. Çirkinlikle sana hiçbir makyaj malzemesi işine yaramaz biliyorsun. Ay yoruldum be! Yoruldum! Kız köpek sıçtı yolun ortasına ama. Lavaş almışımdır, hazırımdır. <laughs> Ne bakıyorsun dayı dayı dermiş. Ben gidip şey dermiş. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Çocuk demez mi niye böyle çığlık atıyorsun diye. Küçük piç geber ayol. Sana mı soracağım diye. Var dendi. E var dendi. E bana var dediler. Aa, tavuğa bak. Tavuk musun kız sen? Ne bağırıyorsun be?
İki model var. Biri bu, biri bu.
Ha bu sırttan mı?
Hem, hem arkadan hem önden.
Seversin.
<laughs> Alfa amına koyayım.
Sırttan mı?
Hem arkadan hem önden.
Seversin. Ay senin boyunla giydiğin montuna sıçayım. O nasıl bir mont? O nasıl bir boy? Sen. Nerede yeşil yanıyor? Bak adam geçiyor. Sorry amcacım, pardon hayatım. Canım benim. Geç amcacım, geç. Türkiye'deyim ya. Herkes Türkçe anladığı için çok fazla rahat konuşamıyorum. Amerika'dayken ne kadar rahat ya. Ana bacını sövüyordum herkese. Kız! Önüne bak! Sonra niye geberdik? Geber! Kaldırımdan yürüyün.
Bu arada kısır bir video ya. By the way'ler falan filan yok. Bir şey yok.
Ne oldu kız sana? Fotosentez mi yapıyorsun?
<laughs> Alakasız.
Yürüyün. Ne oldu kız sana? Fotosentez mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hatice. Netice. Neticeye değil, Hatice'ye bakacaksın hayatım. Hadi gel.
Part iki, part iki.
Part ikisi de var. Tamam.
Koronadan ölürsem çok üzülürüm yani. Boku bokuna ölmek hiç istemem. Bottega Veneta. Ay ama...
<laughs>
Boku bokuna ölmek hiç istemem.
Ben bu.
Bottega Veneta.
Bottega Veneta. Ay ama kapalı mağaza ya. Allah kahretsin. Bottega Veneta. Bottega. Domuzella. Thank you. Thank you.
<laughs>
Uh, excuse me. Sorry. Geber.
Seviyor mu sevmiyor mu yapıyoruz Can?
Ay kim seviyor? Allah belasını versin.
Seviyor,
Samet.
Sevmiyor, seviyor, sevmiyor.
sevmiyor.
<laughs> Efe.
Senin kocanın
Efendim.
Dur. Bodrum'da ben bir kere e, kuaföre gitmiştim. E, maniküre.
Bir kere mi? <laughs> X.
Bir kere gerçekten.
Ha, tamam. Evet, e.
Tam yanımda Samet oturuyordu.
Böyle havadan sudan aynen sohbet ettik biraz.
Samet Niçin ama. On numara muhabbet desem.
Evi yok.
Bu arada harbi sağlam makara döndü.
Eyvallah.
Ama bana var dediler. Yok! Var dendi. Aa. Aa, İnsan bir selam verir öküz. Bir, bir, bir bok kokusu mu var? Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Aa, kız sen o göbekle nereyi eriteceksin ayol? yüz kilometre koysan erimez o göbeğin. Delikanlı gibi söyle.
İnanmıyorum ya. O zaman söyleyemem.
Var. Senin de canın sağ olsun. Allah seni kahretsin. Ay Çinli var kız, kaç kaç. Kaç Allah kahretsin.
Evet.